Hoş geldin.
Herkese selam dostlar. Bugün Ezreal Mid oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacağız. Size Ezreal'ı en güzel şekilde anlatacağım.
Sen maceradan haber ver.
Hemen hızlıca yeteneklerinden bahsedeyim. Q yeteneğimiz dümdüz bir çizgide bir şey atıyor.
Minyonlar harekete geçti.
Şu an gördüğünüz üzere. Bu yetenek düz vuruşumuz gibi hasar veriyor ve gerçekten güzel, late'e doğru güzel hasar çıkarıyor. W yeteneğimiz de aynı şekilde ama bu biraz da AP'ye yönelik.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Bunu attıktan sonra düz vuruş ya da Q'nuzu atarsanız çok güzel bir patlayıcı hasar çıkartıyor.
Bana her şey kolay.
Hızlıca minyonlara vurmaya başladım. Zed var karşımızda, biraz sıkıntılı bir char Zed bildiğiniz üzere ama ben bu Zed'le oynarım. Şöyle bir takasa giriyorum hızlıca.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Takastan güzel çıktık, bence güzel çıktık. Dönerse alırım onu. Güzel. Son Q'muzu da tutturduk.
Eldivenimle burayı dümdüz et.
Muhtemelen base atacaktır. Base atmazsa keserim. Geliyor. Tamam. Benim şifam var, sıçram var. W açtık. Bu arada W arkadaşlar minyonların üzerinden çarpmadan adama gidebiliyor. O yüzden minyonları atmaya çalışmayın. Ve W kulelere de vuruyor.
Ha evet, ben olacak.
Kuleye vurduktan sonra kuleye düz vuruş atarsanız güzel bir şekilde hasar çıkartıyor. Birazdan göstereceğim onu size.
Benimle iddiaya girme. Kaybeder.
Şuradan şu çiçeği yiyeyim birazcık. Canım da olsun. Ama muhtemelen Zed şu an biraz hasar vuracak ama 2 level yeni oldu. Tamam. Bakın arkadaşlar, adama W'ye attım. Vuruşumu yaptım.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Sıçrama attım. Güzel. Güzel, ölmedik. Ölmedik. Güzel. Çiçeğimi yiyeyim. Ben biraz daha koridorda kalayım ya. Biraz daha koridorda kalayım. En azından şu minyonları ittireyim.
Benim için hiçbir şey.
Sonuçta E yeteneğim açıldı. E yeteneğimiz arkadaşlar sıçra gibi bir şey. Attığınız zaman küçük bir ışınlanma sağlıyor. Eğer rakibin üstüne de atarsanız hızlı bir şekilde hasar veriyor. E yeteneği gerçekten önemli bir yetenek. Kendinizi korumanız için bir yetenek.
Bana her şey kolay.
Bakıyorum şu an Zed farklı bir yere mi gitti? Yasuo solo'da biraz sıkıntı yaratıyor bizim çocuklara. Şöyle koridoru ittireceğim güzelce. Zed geldi. Zed'e ölmek istemiyorum.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Bakıyorum şöyle. Uzaktan uzaktan Q tutturmaya çalışacağım. Bak tuttu, vurdum. Güzel bir hasar çıktı. Bu Zed'in bu arada kombosunu yememek lazım. Eğer yersek gerçekten güzel hasar çıkartıyor. Bu arada bu arkadaşı çıkacağımız ilk item zaten kenarda görüyorsunuz. Şu gözyaşı itemi. O gözyaşı itemi neyi sağlıyor?
Haritaya ne gerek var?
Bizim manamızın bitmemesini sağlayacak. Çünkü biz yeteneklerimiz de çok fazla hasar vuran bir şampiyonuz. Bakın W vurup bir E'mi bekleteceğim. Bekleteceğim. Onun da E'si var çünkü. Tamam, kule altına gelirse keserim.
Vakti geldi.
Gelmedi. Hasarımı da vurdum. Şuradan bir ultimi sallasam mı?
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Sallamadım. Tamam. Bu arada ultinizi minyonları ittirmek için de kullanabilirsiniz. Yalnız bu Zed beni burada şu an kesebilir ya. Sonuçta ultisi de geldi. Ben şu ultimi kullanayım. Koridoru ittirip base atacağım. Bir ultime baktım nereye gitmiş diye. Kimlere hasar vurmuş diye.
Haritaya ne gerek var?
Tamam. Geri çekiliyorum. Base atacağım.
Beni çok özledim.
Çok hızlı bir oyun. Mana veren çıktık arkadaşlar ilk başta.
Kat eder.
Çünkü çok fazla mana harcayacağız. Çünkü yetenek, yani sürekli yeteneğimiz dönüyor. Sürekli yeteneği kullanıyoruz. Düz vuruş yetenek, düz vuruş yetenek gibi düşünebilirsiniz. Parmağın sürekli tık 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 olacak.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Şimdi geldim lane'ime. Şunu kaçırmak istemiyorum.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Kaçırmadım. Güzel. Burayı şimdi hızlıca ittireceğim. Bizim Alistar'ımız ne yapıyor orada? Hiçbir fikrim yok. Tamam, base attı. Şöyle minyonları alıyorum. Bu arada minyonlara son vuruş yapmak çok önemli. Çünkü herhangi bir rakibi kestiğinizde... Bir dakika, şu anda sıkıntı yaşayabilirim.
Haritaya ne gerek var? Benimle iddiaya girme.
Şifamı bastım.
Kaybeder.
Ben bu çocukla oynarım çünkü yetenekleri bitti şu anda. Bir totemimi atacağım birisinin gelmesine karşın. Çünkü Zinza midi sevdi. İnşallah ölmem ya. Şurada hasarımı vurayım. Ben bu çocuğu keserim ya burada. Ultimi tutarsam. Bekliyorum. Şu minyonu almaya geldiğinde vuracağım. Vurdum.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Tamam. Ölmez de üzerine E de attım. Düz vuruşta devamını getirecektim. Ama zaten ultimiz de öldü arkadaş. Hemen hızlı bir şekilde koridoru ittirip base atmam gerekiyor şu anda. Bu arada arkadaşlar bu çok önemli bir bilgidir. Eğer birisini öldürdüyseniz koridorda hemen koridorunuzu ittirin, ona minyon kaybettirin. Bu çok önemli bir şeydir.
Eldiven yalnızca süs.
Bu arada QWE diyorum ama bu alışkanlıktan dolayı normalde en alttaki yetenek birinci yeteneğimiz, ortadaki yeteneğimiz ikinci yeteneğimiz, en üstün bir altı da üçüncü yeteneğimiz, en üstteki de ultimiz.
Asıl maharet bende.
Şimdi pırıltı aldım. Pırıltı almamın nedeni şu. Çünkü biz herhangi bir yetenek attıktan sonra düz vuruşumuzu güçlendiriyor bu.
Haritaya ne gerek?
Bu da bizim için çok güzel bir şey. Neden olduğunu söyleyeyim. Şu sebepten dolayı mesela bizim Q'muz sürekli dönüyor. Biz Q düz vuruş, Q düz vuruş attığımız sürece o pırıltıyı sürekli patlatıp adama ekstra hasar verebiliriz.
Plan mı?
Şöyle minyonları kaçırmak istemiyorum.
Ha evet, bende bir tane olacak.
Tamam, şunu da aldık şöyle Q'muzla. Şöyle bir totem koyalım şuraya. Güzel. Hemen hızlıca ittirmek istiyorum burayı. Çünkü Zed şu anda burada yok. Onun olabildiğince minyon kaybetmesini istiyorum. Ve arkadaşlar normalde bir adamı öldürdüğünüz zaman 250-300 gold arası para alıyorsunuz.
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim. Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Ve 4-5 milyonda kestiğinizde bu parayı çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. O yüzden minyonlara son vuruş atmak önemli. Şöyle sıçramı kullandım. Sıçra şifa yapsam olmadı. Sıçramı da kullanamadım. Neyse, zaten ölecektim. Sıkıntı yok. Güzel güzel, en azından bizim adamımız öldürebildi orayı.
Eldiven yalnızca asıl maharet bende.
Hızlıca oraya doğru yöneliyorum. O adamı kesmek istiyorum. Q tuttursam ah ya, düz vuruşa bastım ya. Alışkanlıktan düz vuruşu spamlıyordum. Düz vuruşu spamladığım için sıkıntı oldu. Orada tohuma bastık. Tohumdan dolayı da. Şurada Zed olabilir burada. Aynen, orada Zed var. Bakın gördünüz mü? O değmedi ama diğeri değdi.
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim.
Güzel, hiçbir yeteneğini yemedik.
Ashe geldi aslında. Ashe'le bir combo yapabiliriz ama bana şu anda Ashe burada durarak zarar veriyor. Çünkü hem koridordaki altınları paylaşıyoruz hem de koridordaki altınları paylaşırken de XP'yi bölüşüyoruz.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Bakın kuleye attım. Kuleye vurdum. Kulenin bayağı canı gitti. Yani normalde düz vuruşta o kadar gitmez. Bunları kayıtlarız bence. Hadi oğlum. Hadi. Bunu aldık. Tamam, onu da alırız. Onu da alırız. Tamam, bizim çocuk da kaldı. Kimse ölmedi. Bu çok güzel bir şey. Alt koridordan Varus geliyor. Varus'un yanında support'u geliyor. Bence oynarız. Ya sıçrattı. Hadi oğlum. Ultin yoksa ulti attı ya. Abi support Garen mi? Ne kadar saçma. Neyse devam edelim. Ultimiz belli bir
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim.
düzey üzerinde bir şey fırlatıyor böyle.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Ve değdiği rakiplere hasar veriyor. Ve haritanın sonuna kadar gidiyor ne tarafa atarsanız. Hemen hızlıca minyonları ittireceğim. Ya bu çocuk all-in yapıp yana girerse. Bu arada all-in yapmak demek tüm her şeyini kullanarak girmek demek. Onu da açıklayayım. All-in yaparak bana girerse ki girdi şu anda. Acil bir şekilde çıkmam lazım. Sıçramı da attım. Güzel, ölmedim. Güzel güzel, çok güzel. Üçlü kuvvetim bitti. Üçlü kuvvet bana çok güzel şeyler kazandıracak. Oraya bir ulti salladım. Ne olur ne olmaz diye bakıyorum. Bir kişiye değdi. Sıkıntı yok. Oraya doğru bir yöneleceğim. Uzaktan uzaktan dürtmek istiyorum. Yarı kilitli kamerayla azıcık ileri alıyorum hemen hızlıca.
Sen şansa ihtiyacın olmaz.
Oradan uzaktan uzaktan vuracağım. Beni görüp şey yapmalarını istemiyorum. Çünkü canım çok az. O çocuğu alır mıyım ya? Çok üzüldüm şu anda. E'ye basılı tutuyorum. Herhangi bir üzerime koşmada kaçarım diye.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Z geldi. Kaçalım şöyle hızlıca. Aynen. Kombosunu attı bize. Aslında bir base atmam gerekiyor şu an.
Plan mı? Ha evet. Sanki plan olacak.
Bence Yasuo'yu keseriz be. Burada totemi var mıdır diye. Bence yoktur. Totemi varmış.
Bana her şey kolay.
Büyük ihtimalle var. Şöyle uzaktan uzak. Oo, bu çocuk çok vuruyor ya. Ultisini kaçırması için şöyle şu tarafa. Oğlum nasıl bir oynayış bu? Ultisini kaçırması için şu tarafa doğru yürüdüm. Herif gittiğim yere attı hortumu. Ben şu tarafa doğru atar diye planlıyordum. Ya helal olsun çocuğa. Bravo yani. Yasuo'yu eğer onu bilerek yaptıysa helal olsun. Bence doğduğumuz zaman oraya bir ultimizle en az 2 kill'imiz var bizimkiler girerse. Hadi bakalım.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Şu ayarlıyorum. Birazcık savaşmalarını bekliyorum. Şu an savaşıyorlar. Şu an atılır. Şu an atılır. Bakalım. Hop, çok güzel be. Birisini aldık. Birisini de canını sıfıra indirdik neredeyse. Ve onu da eşimiz kesti zaten. Hızlı bir şekilde mid'e gideceğim. Zed var. Koridoru ittireceğim. Kuleye oynamamız lazım arkadaşlar. Çünkü bu bildiğiniz üzere çok hızlı bir oyun. Çok hızlı bir oyun olduğu için bir anda oyun bitebilir. O yüzden olabildiğince kulelere oynamanız gerekiyor. Kuleye bir tane double attım ama bu çocuk muhtemelen beni öldürdü ya. Güzel, kaçtım oradan. Uzaktan uzaktan Q atmaya devam edeceğim. İnşallah ölmem burada. Çünkü çok abartı bir şekilde şu an şey yapıyorum.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Burada kalıyorum. Ama Garen var. Garen önümüzde tanklayabilir. Burada takımınızda en az bir tank olmalı.
Ne gerek var?
Çünkü eğer önde birisi tanklayamazsa, tanklamak demek ne demek? Bu arada Zed geldi. Zed'den kaçıyorum. Son anda fark ettim. Lan düz vuruş yapsam alırdım ya. Düz vuruş Q, düz vuruş yapsaydım alırdım. Tanktan bahsediyordum en son. Eğer takımınızda bir tank yoksa ezreal oynuyorsanız önde birisinin hasar alması lazım ki siz de arkadan hasar vurun. Yoksa direkt size doğru yönelirler. Zaten yapmaları gereken şey de o. O yüzden takımınızda tank varsa Ezreal'la rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz kite'layarak. Kite ne demek? Hemen bundan tekrar bahsedeyim. Kite arkadaşlar vur çekil, vur çekil, vur kaç, vur kaçtır.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Koridoruma geldim. Bizim takımımız şu an biraz kötü. Biz de şu an skorumuz çok iyi değil ama Ezreal'ın gücünü birazdan göreceksiniz. Yani tek başına takımı sırtlayabiliyor. Bunun gücünü çok seviyorum ben. Çünkü Ezreal gerçekten taşıyabilen ADC'lerden bir tanesi. ADC'yi hemen tekrardan açıklayayım. AD carry taşıyıcısı, yani atak damage, yani saldırı gücü taşıyıcısı. Bu saldırı gücü taşıyıcısı ne demek oluyor arkadaşlar?
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Sizde saldırı gücü yani hasar bol oluyor ve rakip takıma hasar atmanız için sizi seçiyorlar gibi bir şey. Yani sizi seçiyorlar dedim. Siz görevlisiniz bu durumla. Yani mesela şu Alistar dediğimiz içeri girip milleti zıplatan arkadaşımız, o bir tank.
Bana her şey kolay.
Yani hasar almakla görevli. Girer, hasarını alır, adamları havaya fırlatır, sağa sola zıplatır ve ölür. Ya ölmezse de çok worth. Bir dakika, şurayı toplayacağız. 2'de 2 attık. Güzel. Güzel. Bir yandan anlatırken bir yandan da şey, kulağım kaşınıyor ama şu an. Neyse, güzel bir hasar vurduk. Bir tane Q atayım. Abi Hextech almak nedir ya? O DS de ölmüştü bu arada.
Eğer dünyayı beni bulun.
Hemen çıkmam lazım oradan. Lan kulağım kaşındı. Base yapmam lazım. Neyse dur. Dur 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 dur. Şurayı oynarız ya. Ultiyi kullandık. Q. Q. Ya W'm tutmuyor. W'm tutmadığı için tamam, ben buraya oynarım.
Yalnızca süs.
Ben buna sadece düz vuruş yapara yapara da keserim bu arada.
Tamam. Bu ikisi bende bu arada. Tamam. Q'sundan da kaçtık. Ne olur ne olmaz diye E'yi de kullandım. Tamam. Bu Yasuo birazcık hasar alacak benden. Oo çok fazlalar. Çok fazlalar. E yeteneğimi bekliyorum. E yeteneğimi bekliyorum. Geldi. Kaçacağım direkt. Hiç beklemeyeceğim ama muhtemelen bunlar beni kesti ya. Abi ultiye bak. İki tane ulti kullandılar. Bu ne? Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Mahvolmuş kralın kılıcını çıktık. Doğduğumuz zaman mid'e doğru gidip size oyunu anlatmaya devam edeceğim. Herhangi birisi gelirse... Bir dakika ben bu çocuğu keserim burada. Çocuk da fazla hasar vuruyor bu arada. Ama ben uzaktan kayıtlamam lazım bunları.
Plan mı? Ha evet ben.
Orada çok fazla insan var ya. Üzerime çullanırlarsa bir tık bana tek atabilirler. Garen'in şu an gelip önde durup benim de hasar vurmam gerekiyor ama şu an kimse gelmiyor. Oraya ulti mi atsam acaba ya? Ulti attım ben oraya. Şey temizlensin diye. Yasuo ne yapıyorsun? <laughs> Aklım çıktı. Burada bana doğru atsaydı tutmuştu. Güzel hareket olacaktı ama failledi. Tamam, hortumunu kullandı. Bu arada hortumunu kullandı demişim. Kalkanını kullandı. Şöyle şu minyonları da alayım. Şu anda can çalmamda olduğu için mahvolmuş kralın kılıcından gelen çok güzel bir şekilde canımızı da çalıyoruz. Tamam, Alistar girdi. Alistar WQ kombosunu yani birinci, ikinci birinci yetenek kombosunu yapamıyor. Güzel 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 üstüne oyna. Ya Alistar ne yapıyorsun bebeğim ya? Neyse dur. Dur dur burayı oynarız ama arkadan Xin Zhao geliyor bana. Ultim var. Bir ultimi kullandım. İki kişi hasarını vurdum. Devam ediyorum. Garen güzel oynadı. Biz burayı toplarız. Gerisini toplarız. Neyse en azından Zed bize girmedi. Ben Zed'i alırım. Lan Zed, lan Zed. Lan Zed. Öl artık, öl artık, öl. Muhtemelen ölmeyecek yani. Şuradan bir daha deneyeceğim. Olmadı, olmadı be. Dur geri gireceğim. W'sunu da kullandığı için girdim. Çünkü full combo yapamaz şu an bana. Bakın kuleye ne kadar vurdum görürsünüz. Ah ben bu çocuğa ölür müyüm? Düz vuruşumla döverim ben bu çocuğu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok güzel. Orayı öldürdük. Ama bu çocuğa öldük. Bu çocuğa öldük. Yapacak bir şey yok. Güzel sıçrasını kullandı en azından. Sıçrasını almış olduk. Ne işe yarıyor arkadaşlar? Yeni bu oyunu oynamaya başlayanlar için küçük bir bilgi vereyim. Cellad'ın çağrısı canını çok hızlı yenileyenlere, can çalması olanlara karşı, yani canı sürekli yukarılarda gezen insanlara karşı, örneğin Garen sürekli can yeniliyor pasifinden dolayı. Bu insanlara karşı ağır yara açar. Ağır yara ne işe yarar? Can yenilenmesini azaltır. Şurayı bir ulti salladım.
Öylesine. Şu an baronumuz da var. Biz burayı güzel bir şekilde oynarız. Bende baron yok ama takım arkadaşlarım da baron olduğu için bu minyonları güçlendirecek. Ben bu minyonların arkasına oynarım ki ben burayı kestim. Zed kaçmasa Zed'i de keserdim. Şunu kayıtlarım ben bu arada. Güzel. Düz bakın. Ne kadar fazla hasar vuruyoruz görüyor musunuz? Ağır yara o yüzden çok güçlü bir yetenek. Şu an kim gelirse gelsin. Şu an bu oyun burada bitecek. Şu an bana burada bak W kuleye attım, nasıl fazla hasar vuruyorum. Gelsinler şimdi. Bir iki tık şey yapayım. Şu kuleye bak. Kuleye vurmaya çalışıyorum. Kuleye vurduğumuz hasara bak. Çok güzel. Burada güzel bir savaş çıkartabiliriz bence. <clears throat> Güzel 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 bana girdi. Düz vuruşumunu alıyorum. O çocuk da bana koşturuyor. Birazcık sıçramı kullandım. Şeyimi kullandım. <clears throat> Ultimi de kullandım şöyle. Hemen gidiyorum. O çocuğu alacağız. Bakın arkadaşlar, demek istediğim şey buydu. Sürekli kite'laya kite'laya. Yani kaça kaça, vurup kaça kaça, vurup kaça kaça o oyunu alabilirsiniz. Bu çocuğu da kestik. Çok güzel. Hemen geri çıkalım birazcık. Hemen geri çıkalım. Çünkü bu çocuklar üstümüze oynuyor. Bu arada Yasuo varken koridorun kendisinden kaçmayın. Sebebi de şu. Sebebi de şu, hemen söylüyorum. Koridordan kaya kaya gelir. O çocuğu da kestik. Şimdi son vuruşu yaptığımı izleyin. W, Q ama o çocuk kaydı. Tamam, güzel. Şimdi gidip oyunu bitireceğiz. Dediğim gibi kaça kaça oynayacaksınız Ezreal oynarken. Yani birisi üstünüze koşuyor, E'nizle arkaya çıkacaksınız. Birisi üstünüze koşuyor, sıçranızla kaçacaksınız. Şu anda bu çocuklar hata yapıyor. Mesela orada ters tarafa bu ulti attım. Bu mekaniğe alışmam lazım. Tamam, bunu da kestik. Çok güzel. Bunu da alırız. Bunu da alırız. Bunu da alırız. Hiç sıkıntı değil. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, güçlendikten sonra karşıda hiçbir karakter neredeyse sizi durduramaz. Oyunumuz da bitti zaten. Şimdi alınan ve verilen hasarlara geçelim. Daha çok verilen hasarları göstereceğim zaten. Evet, verilen hasarlarda en yüksek hasarı biz vermişiz. 41K hasarımız var arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup, yorum yapıp ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.